Biz Konya'da tanıştık başkanla. Hiç tanışmıyoruz. Hiç tanışmıyorduk. Yani tabii ben kendisini tanıyorum. Galatasaray Başkanlığından biliyorum. İşlerine gittim. Fakat kendisinin beni tanımasını beklemiyordum açıkçası. Ee, Konya'da yayın yaparken bekledi. Tam arkamda bekliyor, kameranın arkasında. Ben de hani bir şey yaptım, ters bir şey yaptım diye düşünüyorum. <laughs> Gel gel dedi, yeşil göz dedi. Buyurun başkan.
Gözünün rengini de biliyor.
Nasılsın dedi. Teşekkür ederim dedim. Tebrik ediyorum seni dedi. Çok güzel bir çocuksun biliyor musun dedi. Bak yemin ediyorum durup dururken Allah razı olsun başkanım. Böyle devam et aslan, böyle devam et dedi. Gitti ondan sonra. Öyle bir şeyim var başkanla. Benim, ben de hakikaten kendisini çok seviyorum. Hani dışarıdan bakınca e, çok başka bir insan.
Çok şey şahsına münhasır esprili, entelektüel, çok kitap okuyan, gayet hani.
Çok çok yani evet.
Mülkiyeli sonuçta ya.
Tabii.
Yani devlet, devlet kadrosundan gelme biri çünkü.
Önemli. Kesinlikle öyle.
Farkı şu, Galatasaray'ı Galatasaray başkanı olmadan önce de yaşayan bir birisiydi hani.
Tabii.
Ee, sürekli maçları takip ederdi. Artı başkan olduktan sonra şahsen benim en çok basketbol, voleybol maçlarında gördüğüm başkan.
Hı hı.
Olabildiğince yani hakikaten Galatasaray'ı yaşayan birisi. Allah dediğim gibi sağlık, sıhhat versin. O her şeyden önemli.
İnşallah. Her şeyden önemli. Yani Galatasaray'ın transferlerinden, önemlerinden.
Çok da üzmesin kendini, ayrı konu. Şu an Galatasaray'la tutunuyor yani. Onun ilacı da Galatasaray aslında bu.
Tabii ha, gerçekten. Hayata öyle tutunduğunu çok iyi biliyorum yani. Suat da bilir. Yani ben de e, rahmetli babamdan o hastalıkları bildiğim için e, inşallah en kısa sürede e, atlatıp daha dinç görmek istiyoruz başkanı. Evet başkan, dört günlük açıklamalarından e, yola çıkarsak notlarım arasında e, Fatih Hoca ile her zaman görüşüyoruz. Florya ile kulüp arasında bölünme var gibi gösteriliyor diyor. Transfer şampiyonu rakibimizse onlara kupa verilsin diyor. O zaman transferde biz küme düştük diyor başkan. Limite uyanlar cezalandırılmalı diyor esprili bir şekilde. E, laf olsun diye transfer yapmayız. Ben yüz milyon euro harcamayı bilmiyor muyum diyor. Bizim yönetimimiz beceriksiz mi diyor. Herkes elinden geleni ardına koymasın diyor. Ben Galatasaray için bin kere ölürüm diyor. Allah şifa versin, Allah uzun ömürler versin sevgili başkan. Ee, bir an evvel seçime gitmek istiyorum diyor. Belki de en önemli, e, diğerlerinde tabii espri var, kinaye var.
Hı hı.
Ama en önemlisi belki de bu. Ben seçime gitmek istiyorum diyor.
Yani seçim boyutunu Mehmet belki daha iyi anlatır, daha detaylı bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi başkan transferden yönlü bir eleştiri var. E ama orada da yani eleştirenler de çok haksız değil. Başkan tabii ki kulübü ve kendini savunacak da sayalım. Lemina, Seri, Enzonzi. Galatasaray geçen sene sezona bu üçlüyle başladı. Üçü de Şampiyonlar Ligi oyuncusu. Üçünün de geldiğinde e, Mehmet elli milyon euro toplam bir maliyeti vardı. Yani satın alma bedeli, evet.
Opsiyon. on sekiz, üçü de kiralıktı.
Yani heh, kiralıkta el, bu değerde oyuncular yani.
Yani üçünün de sezon sonu sezon sonu boşa çıkacağı yani.
Evet.
Sezon sonu sizin orta saha transferi ne ihtiyaç duyacağınız yani on sekiz on altı milyona karşılamak için belliydi.
Hı hı. Bu değerlerde oyunculardı.
Ve Mert Hakan'la da anlaşmıştınız. on beş Haziran'a kadar süreniz vardı.
Hı.
Evet.
Sürekli yazdık. E bu üçlü gitti.
Yerine kimseyi alamadınız. Lig başladıktan sonra bir Etebo'yu alabildiniz. Üstüne Fatih Terim Taylan yarattı. Yani gönderilmesi takasta konuşulan genç bir oyuncuyu, çok da genç değil aslında da, yani geri bölgeye çekti, orada kullandı. Bir transferde bir sıkıntı var. Kimseyi satamadınız. Oyuncularınızı değerli, değersizleştirdiniz. Bence asıl sıkıntı burada. Kimsenin Galatasaray'da tutup da Belhanda'yı, Feghouli'yi iyi performans gösteriyor diye övecek hali yok. Ama sonuçta ortada iki tane çok kıymetli olan ve para etmesini beklediğiniz oyuncunuzu değersizleştirdiniz, kulüpten soğuttunuz. E bunlarda da eleştirilmesi gayet doğal Galatasaray yönetimi ve teknik eğitim.
Bir de tabii bu açıklamalarda ben diyor bilmez miyim diyor altı milyon euro vermi veriyoruz biz de verdik diyor.
Sonra tabii.
<laughs> Ya çok güzeldi o açıklaması. Ya
beş
beş milyon euro verdik diyor.
beş, biz de, biz de beş veriyoruz diyor başkan.
veriyoruz biz de verdik diyor.
Ya orada kendi hatasını da kabul ediyor esprili bir şekilde. Ee, o da çok konuşuldu mesela sosyal medyada. Seçim olursa ne olur peki?
Seçim olursa bu sefer işi zor Hakan. Rekor oyla seçildi. Şöyle oran olanının yüzde ellisinden fazlasını aldı oyların. Dursun Özbek e, dört adaylı bir seçimde.
Ozan Korkut ve Dursun Özbek değil mi?
Ozan Korkut, A, e, Dursun Özbek, Ozan Korkut, e, Ali Fatinoğlu.
Vardı. Evet, Ali Fatih.
Ali Fatinoğlu yüzde ellinin üstünde oy aldı. iki bin yedi yüz gibi ama orada tabii o şampiyonluğun rüzgarı e, yönetimini değiştirdi. Ama şu an gelinen nokta ciddi bir muhalefet olduğu aşikar. Yani taraftar kendisinden memnunun diyecektim ama artık taraftarlardan da eleştiri gelmeye başladı. Süreç tabii üç senesini değerlendirirsek ben sportif başarıdan da bağımsız bakıyorum. Bilmiyorum Suat'la Taner bana katılır mı? İşte Trabzonspor örneği var. Avrupa'dan men aldı. Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayamadı. Galatasaray eksi yüz otuz milyon euro ile gidip dört yıllık anlaşma aldı. Yani bu bile bence Mustafa Cengiz'i benim gözümde başarılı kılıyor. O anlaşma çok önemli Hakan. Sattığın kadar al. Galatasaray'ın hayrına oldu. Satamadı. Hoş ama yani en azından bir mali disiplin geldi. Şu an bakarsak da Taner Mustafa Cengiz dönemine bir artı yirmi milyon euro var. Ozan Kabak, N D I'lerden yani satıştan. Ha tabii bu para nasıl kullanıldı tartışırız. Ee, herkes işte e, evet Belhanda ile Feghouli ile Mustafa Cengiz e, sözleşme yapmadı ama Gomis'i yollayıp Diagne Falcao elli milyon yatırımı da Mustafa Cengiz yönetimi yaptı. Bu da ona yazar. Transferde evet eksiler artılar oldu. Sportif başarı üst üste iki sene geldi ama şimdi şampiyonluk gelmedi. Üstüne transferde işte Mert Hakan, Mensah bunun artı şokları eleştiri kaçınılmaz olacak. Taraftar nezdinde biraz artık çatlak sesler çıkmaya başladı Mustafa Cengiz'e ki e, camiada çatlak sesler çıktığı dönemlerde bile taraftar hep tam destekteydi. Şu an seçim ufukta gözüküyor ama ben bu sefer hani adaylara göre Seçimi kaybetme ihtimali de var Mustafa Cengiz'in.
Peki aday hazırlığı var mı camia içerisinde? Mesela eski başkanlardan hazırlanan var mı? Veya farklı bir isim?
Dursun Özbek aday olmayacak, onu belirtelim bir kere. Yani o sosyal medyada e, dile getiriliyor.
Hı hı.
Kendi yönetim kurulundan bir isim olabilir mi?
Burak Elmas, Metin Öztürk gibi, e, Burak Elmas zaten UEFA Kupası kazanında çok önemli, hı hı. çok erken yaşta Galatasaray. Hatta ilk döneminde de Mustafa Cengiz'in Sportif A Ş'ye girmişti Abdurrahim Albayrak'la birlikte.
Evet.
Ozan Korkut.
Ozan Korkut, Metin Öztürk eski GİSİAD Başkanı adaylardan. Yine birkaç isim var. Ben lisenin de biliyorsun ki hani camiada ki ikidir seçim kaybediyorlar. Muhakkak bir daha iyi hazırlık içine girerler. Ama tabii bu pandemi süreci Hakan bir kongrede, e, mali kongrede Galatasaray önce onu yapıp ondan sonra seçime gidecek. Bakalım bize çok iş düşecek.
Şüphesiz. Çünkü çok farklı adaylar da çıkabilir.
Yani çok da kestiremiyor. Ya bu arada şu an <laughs> şöyle bir ilginç dinamiği var Suat. Galatasaray ne zaman olağanüstü seçime gitse şampiyon oluyor.
Şampiyon oluyor.
Şöyle bir durum var.
Ünal Aysal, Duygun Yarsuvat.
Galatasaray dinamikleri öyle.
Peki seçim dönemlerini Galatasaray'da en çok seven gazeteci kim?
Savaş Çorlu.
Bravo ya, bravo.
<laughs> Savaş abiye selam olsun.
Bayılıyor, kaosa bayılır ya.
<laughs> Kaosa bayılır.
Kaosa bayılıyor, bayılıyor, kaosa bayılıyor. Okan Koç'la yayın yapsın, bayılıyor. Çünkü kaos olacak.
Durgun suyu sevmez.
Tabii durgun suyu asla sevmez ve Galatasaray'da artık Savaş Çorlu günleri başlıyor. Çünkü seçim dönemi en çok sevdiği şey. Ben ne zaman mesela bir e, seçim olsa bütün başkanların toplantılarına tek tek gider. Hepsini dinler. E, bütün platformların içinde olur. Savaş'ın en sevdiği dönem geliyor. Savaş için çok mutluyum yani o yüzden.
Buradan tebrik edelim bu arada. Dursun Özbek'in seçim kararı aldığında ilk o açık vermişti.
Evet, evet.
Canlı yayında olay olmuştu. Hiç, hiçbirimiz beklemedik. İşte hoca Tudor'u göndermişti. Ne olur ne olmaz. O ara pazartesi günü bir seçim kararı açıklamış Dursun Özbek. Sonra Fatih Hoca'yı zaten seçim kozu olarak e, göreve getirmişti.
Evet. Birazdan bir bantımız var ki önemli. Senin sevdiğin konulardan bir tanesi.
Hangisi acaba?
Yabancı futbolcular. Bu sene yüz on bir tane yabancı futbolcu geldi ülkemize.
Öyle mi? iki yüz kırk tane transfer yok mu?
Yabancı.
iki yüz kırkın yüz on biri.
Evet.
Dışarıdan gelenlerini yurt içi, yani mesela Sosa.
iki yüz kırkın yüzde on, yani her iki oyuncunun
Kaç futbolcu gitmişti? E, yurt dışına kaç futbolcu? altı.
ihracımız altı.
Evet.
İhracımız altı. Zaten bu sene ihracımız çok az çünkü zaten Suat'ın da geçtiğimiz gün bir haberi vardı Sabah gazetesinde.
Ne acı. Ne acı.
iki buçuk milyar euro muydu? İhraç, dünyadaki transfer rakamı çok düştü.
Beş büyük ligde.
beş büyük ligde.
Yani
Oradan bizim hani pastamız da çok azaldı.
Peki en iyisi kim Taner senin gözünde? Hani mesela şu değil, Sosa'yı saymayalım hani Trabzon, Fener, yurt içi, yabancı, yurt dışından ülkemize gelenlerden.
Hangi açıdan? Transfer yapılan isimlerden mi? Lennon diyormuşum burada. Yani <laughs>
O Lennon der ya ona.
Ben söyleyeyim hadi.
abi en iyisi
Manuel Fernandez der.
Benim şu an en hoşuma giden Erzurumlu Novikovas mı?
dur düşünüyorum şimdi.
İsmi de.
Davidson bence Alanyaspor'un.
Alanya'nın da güzel doğru transferleri.
Davidson olabilir. Yani bu çok iyi bir transfer gibi gözüküyor ve bu sezon muhtemelen geçtiğimiz yılki e, Fernandes etkisini yapacak gibi.
Ben söyleyeyim mi? Biglia.
Bigli'ye.
ligi evet.
Beglia belki çok sahnede olmayacak ama oyuna çok
Gradel de olabilir.
Gradel de çok iyi.
etkisini yapar.
Erzurum maçı müthişti Sivas Erzurum.
Novikovas.
Ben Novikovas
Novikovas.
O zaman bandımızı izleyelim.
dedim.
Ondan sonra bu konuyu tartışmaya devam edelim.
Tamam. Peki.